Zeus'un gökyüzünü, Poseidon'un da denizleri nasıl yönettiğini konuştuk. Şimdi sıra geldi Olimpos'un en büyük üç kardeşinin sonuncusuna. Kimsenin istemediği o diyarı yöneten, belki de aralarındaki en yanlış anlaşılan tanrıya, Hades'e.
Pekala, hadi olayın en başına gidelim. Titanlarla olan o büyük savaş bittikten sonra, evrenin kaderi öyle bir seçimle falan değil, tamamen şansla belirlendi. Üç kardeş, koskoca kainatı aralarında paylaşmak için kura çıkmaya karar verdiler.
Ve işte bu kuranın sonucu her şeyi değiştirdi. Zeus en havalı yeri, yani gökyüzünü ve şimşekleri kaptı. Poseidon, dalgaların ve engin denizlerin hakimi oldu. E peki ya Hades'e ne kaldı? O maalesef kısa çöpü çekti ve ona karanlık, soğuk ve kimsenin pek de gitmek istemediği yeraltı dünyası düştü. Şimdi sizden bir ricam var. Popüler kültürün, filmlerin, oyunların zihnimize kazıdığı o Hades imajını bir anlığına tamamen unutun. Çünkü Hades, sandığınız o karakterden çok ama çok daha farklı biri.
Hani şu filmlerde gördüğümüz alevler saçan, şeytani kahkahalar atan karakter var ya, onu tamamen aklınızdan çıkarın. O başka bir kültürün, başka bir mitolojinin figürü. Hades bir şeytan değil, o ölüler ülkesinin bir nevi genel müdürü.
Gelin isminin gerçek anlamına bakalım. Hades, görünmez olan demek. Karakteri de aslında tam olarak bu, sessiz, ciddi, işini titizlikle yapan ve kurallardan asla taviz vermeyen bir yönetici. Olimpos'taki o bitmek bilmeyen partilerle veya dramalarla pek işi olmazdı.
Şimdi işin en ilginç kısmı geliyor. Romalılar ona Pluto derdi, yani zengin olan. Neden mi? Şöyle düşünün, toprağın altındaki bütün o değerli madenler, altınlar, elmaslar hepsi kime aitti? Elbette ona. Bu da onu teknik olarak Olimpos'un en zengin tanrısı yapıyor. Ne kadar ironik değil mi?
Sembolleri de tıpkı kendisi gibi gizemli ve güçlüdür. Mesela Kiklopların dövdüğü o meşhur görünmezlik miğferi var. Bunu taktığı an isminin hakkını vererek görünmez oluyordu. Sonra silahı var, Bident. Bakın Poseidon'unki gibi üç dişli değil, iki dişli. Biri yaşamı, diğeri ölümü temsil ediyor. Ve tabii ki krallığının kapısını bekleyen sadık üç başlı köpeği Kerberos olmadan bu listeyi tamamlayamayız.
Hades'in krallığı öyle sandığımız gibi kaotik bir cehennem değil, tam tersine kendine ait kanunları, bir bürokrasisi olan son derece düzenli işleyen bir sistem.
Bu krallığın coğrafyasını belirleyen 5 büyük nehir var ve her birinin derin bir anlamı var. Mesela Styx, tanrıların bile üzerine yemin edip bozmaya cesaret edemediği o meşhur nehirdir. Acheron, ruhların kayıkçı Haron'la karşıya geçtiği Keder Nehiridir. Ve belki de en ilginci, içenlere dünyadaki hayatlarını tamamen unutturan Lethe, yani Unutuş Nehri.
Bu diyara giriş öyle elini kolunu sallayarak olmuyor. Her ruh sistematik bir süreçten geçiyor. Önce kayıkçı Karon'a ücretini ödeyip nehri geçiyorsun, sonra üç büyük yargıcın önüne çıkıyorsun ve hayatının bir muhasebesi yapılıyor. Anlayacağınız, Hades burada adalete dayalı, tıkır tıkır işleyen bir düzen kurmuş.
Bu yargılamanın sonucunda da üç olası varış noktası var. Hayatında çok erdemli işler yapmış olanlar Elizyon bahçelerine, büyük kötülükler yapanlar ise ceza çukuru Tartaros'a gidiyor. Peki ya geri kalanlar? Yani büyük çoğunluk? Onlar ne iyi ne de kötü olanların gittiği, sonsuz bir tek düzeliliğin hakim olduğu Asfodel çayırlarına gönderiliyor.
Hades bu devasa operasyonu tabii ki tek başına yönetmiyor, ciddi bir yönetim kadrosu var. Mesela ölümün bizzat kendisi olan Thanatos, ruhları zamanı geldiğinde yeryüzünden alıp getiriyor. Mitolojinin ne kadar şiirsel olduğuna bakın ki, Thanatos'un ikiz kardeşi uyku tanrısı Hypnos'tur. Yani antik Yunanlılar için uyku, ölümün küçük kardeşi gibi bir şey. Bir de özellikle aile içi suçlar gibi büyük suçların intikamını alan öfkeli Erinyeler var ki onlar da Hades'e hizmet ediyor.
Ama Hades'in hikayesi sadece kurallar ve yönetimden ibaret değil. Gelin şimdi onun karakterinin bambaşka bir yönünü, o derin yalnızlığını ve aşk arzusunu ortaya çıkaran en meşhur hikayesine geçelim.
Yer altında yapayalnız yaşayan Hades, bir gün yeryüzünde baharın ve çiçeklerin kızı Persephone'yi görür ve ona anında sırılsıklam aşık olur. Peki sonra ne yapar? Klasik bir Yunan tanrısı hareketiyle kızı kaçırıp kraliçesi yapmak için kendi krallığına indirir.
Tabii Persephone'nin annesi, bereket tanrıçası Demeter, kızının yokluğunda öyle büyük bir yasa girer ki yeryüzünü kıtlık vurur, her yer çoraklaşır. İşlerin iyice sarpa sardığını gören Zeus, duruma müdahale etmek zorunda kalır. Hades, Persephone'yi geri göndermeyi kabul eder gibi görünür ama aklında bir plan vardır. Çünkü yeraltı dünyasının tek bir tane ama asla bozulamayacak bir kuralı bulunur.
Persefone, yeryüzüne çıkmadan hemen önce Hades ona masum bir şekilde bir nar ikram eder. Persefone de bu nardan sadece 6 tane yer ve işte o an farkında bile olmadan kendi kaderini mühürler. Çünkü o bozulmaz kuralı çiğnemiştir.
Sonuç olarak bir orta yol bulunur, bir anlaşma yapılır. Persefone yediği o altın nar tanesi yüzünden yılın yarısını kocası Hades ile yer altında kraliçe olarak geçirecektir. Diğer yarısını ise yeryüzünde annesinin yanında. İşte bu da antik Yunanlıların mevsimlerin döngüsünü kendilerine açıklama şekliydi. Ne zamanki yeryüzü soğur, yapraklar dökülür, anlarlardı ki kraliçe Persefone krallığına, eşinin yanına geri dönmüş demektir.
Sonuç olarak belki de Hades'i bir kötü adam olarak değil de evrenin gerekli ve dengeleyici bir gücü olarak yeniden düşünmenin zamanı gelmiştir.
Yani şöyle bir bakın, Zeus yukarıda şimşekler çaktırıp fırtınalar koparırken, Poseidon denizleri altüst ederken, Hades arka planda sessiz sedasız evrenin en temel dengesini, yaşam ve ölüm döngüsünü korur. O olmasaydı bu denge çökerdi. O kaosun değil, düzenin tanrısıdır aslında.
Tüm bunları dinledikten sonra kapanışı size bir soruyla bırakmak istiyorum. Sizce Hades, popüler kültürün bize gösterdiği gibi zalim bir kötü adam mı? Yoksa sadece görevini yapan, kurallara bağlı ve belki de biraz yalnız bir tanrı mı? Karar sizin.